Saklayacağız. Özellikle de sen Jimmy.
Olamaz.
Güle güle Nemo.
Hoşça kal baba.
Güle güle oğlum. Dikkat et.
Hey,
Gel gel. Otur otur.
Diyor ne? Vadiye mi? Vadiye mi gidiyorlar? Neler söylüyorsun? Aklını mı kaçırdın? Vadiye göndereceğimize çocuklarımızı balık tava yapalım daha iyi.
Marty, sakin ol.
Bana sakin olmamı söyleme.
Ne oluyor Onur? Niye açmıyorsun telefonu?
Sakin ol Pınar, duymadım.
Defne ne yapıyor? Uyuyor mu?
Tabii canım, uyuyor.
İyi, uyusun. Uyandırma.
Tamam, baş üstüne. Başka bir emriniz var mı?
Ay kes zevzekliği ya. Tamam tamam, gece yine ararım ben. Hadi bay bay.
Tamam oldu.
Sanki ben kızımın 1000 kez izlediği Nemo'yu duyunca tanımayacağım. Ay bir de uyuyor diyor ya. Ay sen bilmezsin bunu.
Yazık çocuğa ya.
Bu çocuk falan değil, balık bile bakamaz. Dün gece size de prova gibi olmuş desene. Artık Mehmet de ister bir tane.
İster herhalde.
Hı? Aa, ne oldu be?
Yok bir şey canım, ne olacak?
Ne oldu kızım, söylesene.
Ya bir şey olmadı.
Ay yoksa siz... Hiç mi?
Hiç.
Peki nasıl oluyor öyle aynı odada bütün gece ikiniz?
Ben yatakta yatıyorum. O da kanepede uyuyor. Gülme ya lütfen.
Ay yazık çocuğa, iki büklüm oluyordur kanepede.
Yeter be, gülme tamam.
Ay sinirlerim bozuldu.
Tamam ya.
Ay Gümüş. <laughs> Ama böyle olmaz ki Gümüş. Yani sen kadınsın. Dikkatini çek biraz. Yani ilgilen biraz erkeğinle. <laughs> Bu işler böyledir kuzum.
Ah, onlar bana mı? Nereden icap etti?
İçimden geldi.
Ah.
Gelirken yolda çingene bir kadın çıktı karşıma. Aldım. Gerçi senin gibi güzel bir kadına layık değil ama.
Kadında orkide kalmamıştı maalesef.
Mersi, çok güzeller.
Hayırdır? Nereden çıktı bu?
İçimden geldi. Hadi yemek hazırdır.
Şeref. Gülümsemeni esirgeme benden. Yoksa...
Yoksa ne?
Yoksa... Üşüyorum.
Ahmetciğim, biraz bakar mısın?
Geliyorum canım.
Bizimkileri görüyor musun? Kesin antidepresana falan başladılar ha.
<laughs> Bana meditasyon gibi geliyor. Bu değişim başka türlü zor.
Ablacığım, konuşabilir miyiz biraz?
Tamam da hiç uyuyacakmış gibi görünmüyorlar baksana.
Batur Bey'leymişsin bugün.
İletişiminiz süper.
Neler öğrendin?
Hiçbir şey. Çünkü senin salak sevgilin bütün planımı mahvetti.
Niye, ne yaptı ki?
Tam adamı ayarlamıştım. Her şeyi öğrenecektim. Gelip masamıza oturdu. Hay tanıştığımızı belli etmenin dışında bir de densizce laflar etti.
Yanlış anlamış çünkü. Hep benim yüzümden ya.
Sen Batur Bey'le konuşacağımı söylemedin mi?
Sürpriz yapacaktım abla. Sen gerçeği öğrenince anlatacaktım. Ya kusura bakma ablacığım. Seni de zor durumda bıraktım.
Ayrıca söyle ona sağda solda gelinimiz olduğunu söyleyip saçmalamasın. Anca rüyasında görür.
Yalancıktan besleneceğiz yani.
Ne yapıyoruz?
Dedeciğim, sizin uykunuz gelmedi mi hala?
Yo, daha erken. Hep beraber oturmayalı uzun zaman oldu. Belki kağıt falan oynarız. Ne dersin Safiye kadın?
Hı?
Senin uykun gelmedi mi Gümüş?
Ya benim çok fena bastırdı Mehmet.
Hadi mızıkçılık yok. Hep beraber neydi şu sizin sevdiğiniz oyun? Papaz kaçta oynayacağız?
Bana uyar. Kağıtları getireyim mi dede?
Ay bir ağırlık çöktü. Ay çok yorulmuşum. Ay bana da.
Anneanne, yoruldun mu? Uyumuşum. Evet, duydum.
Allah Allah, bu iş bulaşıcı herhalde.
Hadi Pınar, hadi.
Bu saatte pek adetiniz değildir ama.
Hadi yat.
E ne yapalım, yatalım bari.
Ah, hadi.
İyi geceler.
İyi Görüşmek üzere.
geceler anneanne. İyi geceler dede.
Sağ olun. Gümüş.
Hı.
Öyle üşürsün, üstüne bir şeyler giy. Aşağısı serin olur.
Tamam.